Evet, burası gördüğünüz gibi değişik bir yer. Çünkü ben kayıt almayı unuttum. Ne yaptık derseniz, şuradan çıktıydık ya aşağıdan lanetli yerden. Şuradan geldim. Şöyle şuradan geçtim, şuradan geçtim, buradan üst kata çıktım. Oradan da içeri girdim derken uzun lafın kısası kayıt almayı unuttuk. Gördüğünüz gibi mermiler bitti. Pompalıdan da birkaç tane ıskaladık. Burada iki tane flash bombamız vardı. Onlar da gitti. Bıçak vardı, o da gitti. Her şey gitti. Asayı taşıyorduk. Asa da taşınmıyormuş. Arkasını çevirince gördük. Bunu alıp işte artık ileride ne olacaksa biz de asayı taşıyoruz gibi yere geçirelim. Bu arada burada da yeşil anahtarı buldum. Açılmayan kapıları açacağız. O zaman gidelim. Burada pompalıyla haşat ettik. Evet, çok iyi. Ha, buradan da tamam. Oğlum sen yardıma mı geldin yoksa?
Jesus Christ!
Yok lan, hiç yardıma gelmişe benzemiyor bu. Senin babanın nikahını on öyle. Bir dakika. Buraya girsek aşağıda gidiş yok. Buraya gidebiliyor muyduk lan? Aynen kardeş sen thank you. Sen kal orada. Nana uğradığını. Buradan çıkamıyoruz mu lan? O siktir ben dur orada ya. Bir de seninle mi uğraşacağım? Of. Bulduk. Neydi lan o? Şşş. Yapma. Bittik.
Can do this.
Of. Oğlum.
Biraz yavaş gidelim bakalım. Bizi duyar mı? Bu resmen geliyor. Herhalde buraya kadar tahmin etmez. Bir sürü kapı geçtik. Kal o katta sen. Adam buradan gelirse zaten güzel bir selamımızı okuyacağız. Ben burada düştüydük. Ben bir ineyim yani. Aha! Bu ne?
Jesus.
Oy! Adam yumruk atıyor lan. Asiktir. Öldük. Bunu kullanırsak ölürüz. Kullanmasak gene ölürüz. Kanın akar mı lan senin? İbine. Buradan gittik bir yere varamadık. Buradan gidip waiting room'dan mı geçeyim acaba? Bir de öyle deneyelim. Eyvah eyvah. Bu da zombiye dönüşmüştür. Sen dur orada kardeşim benim. Allah, şurada bir yeni kayıt atalım da. Şuradan bir de dandik bir beslenme varsa. Aa.
Shit!
Efendim, bunu ölmezse öldük, biz öldük. Hadi bir şuraya gir be. Belki giremiyordur buraya. Hacı buraya giriyorsan GG'yiz. Bu arada. Aha güzel. Oğlum gelme lan. Orada yokum. Eyvah eyvah. Oğlum sen nasıl bir şeysin ki? Hı? Allah kahretsin seni. Operasyon odasında can var. Mühimmat lazım bana. Lan niye dönüyorsun? Safety room'a mı giriyor? Aha, aha öldük. GG. Al. Dostum önce şunu. Bence yok bu. Tamamdır. İş tamam.
Ben sana... Tamam baba, bir sen eksiktin, gel.
Marvin.
Marvin seni yiyecek şimdi.
Oh no. Damn it.
Allah, no diyorum yavrum, no diyorum. Şurada intihar edeyim.
Better get moving.
Aha. Bunu bununla kombine yapacağız. Allah, hadi düzgün bir şey açalım. Ne lan? Ne yapayım ben? Ha, şeyi açıyor lan bu, tamam.
This thing won't die.
Nereye gidiyor? Bana mı geliyorsun cidden? Bura gelme ya. Burada yok bir şey. Heh, geldi. İyi de ben oraya gideceğim kardeş. Oraya gitmem lazım. Allah senin var ya.
Ananı avradını, tamam, buraya kadarmış. Aynen buraya kadar.